Merhaba, bugün karpuzlu limonata yapacağım. Normalde baktığınızda diğer tariflerde karpuz, limon, soğuk su ve şeker kullanılıyor. Ama ben şeker tüketmediğim için onun yerine 2-3 dilim ananas kullanacağım. Ananasta çok fazla şeker tadı var ve bu limonataya da çok güzel bir tat katıyor. Şimdi bunların hepsini miksere koyup karıştıracağım. 2 limonumu sıktım. Bunu ekledim. Ananasları ekliyorum. Şimdi de karpuzlar. Blender'da karıştıracağım. Suyunu da ekleyeceğim. Karıştırdıktan sonra görüşürüz. Süslemeler için malzemelerimi de hazırladım. Bardaklarım da hazır. Buzdolabına buz da koydum. Antalya'nın sıcağında gerçekten bizi keyiflendirecek bir içecek. Evet anneciğim, sen de içeceksin. Şurada şunun suyunu da dökeyim. Tamamdır. Evet, karpuzlu limonata hazır. Ben sonradan yaklaşık bir çay kaşığı kadar su ekledim. Çünkü karpuz o kadar sulu ki ekstra su eklemenize gerek yok. Rengi de kokusu da tadı da harika. Az önce çünkü ben yemek kaşığıyla tadına baktım. Daha sonra siz damak tadınıza göre tabii ki limon, karpuz, ananas miktarını ayarlayabilirsiniz. Eğer şeker de tüketiyorsanız yani şeker de koyabilirsiniz ama bence gerek yok. Ananas yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Şuna biraz buzlu atayım. Bu biraz köpüklü oldu. Evet. Bakayım karpuz duracak mı? Durdu. Güzel. Şimdi limon. Güzel. Ve nanemizi de ekledik. Pipetlerimizi de koyduk. Muhteşem lezzetli yaz içecekleriniz hazır. Afiyet olsun.